Kıyafetini giy, ondan sonra gidip çeker.
Aşağı in.
Tamam abi. Aşağı indir. Aşağı. Yere bırak. Tamam.
Çocukluktan bu yana hepimizde olduğu gibi uçmak bir hevesi var hepimizde. Gerçekten de çocukluktan bu yana hep böyle uçmayı isterdim. Uçmak nasıl bir duygu, nasıl bir e, keyif diye merak ederken Siirt'te bu işi yapan e, Durali hocamız vardı. Durali hocamız burada Siirt'te e, görev yapmak için Siirt'te bulunuyordu. Kendilerinin yanına gidip biz de bu sporu yapmak istiyoruz dedik ilk etapta. Gördüğümüz tepe Botan Tepe. E, denizden yüksekliği yaklaşık dokuz yüz otuz e, ama karaya olan yüksekliği dört yüz seksen metre. Biz buradan yükselip Siirt'te üç bin sekiz yüzlere, dört bin iki yüzlere, dört bin iki yüz metreye kadar çıkabilme potansiyeline sahibiz. Özellikle yaz aylarında. Şu anda da biliyorsunuz artık yavaş yavaş sonbahara giriyoruz. Termal akımların da son uçuşlarını burada gerçekleştiriyoruz. Biz öncelikle bunu hobi olarak yapmaya başladık. Hafta sonu uçucusu olarak yapmaya başladık yamaç paraşütünü. Botan Vadisi biliyorsunuz çok tarihi bir yer ve Botan Vadisi'nin hemen altında da Akabe yolumuz var. Akabe yolumuz gerçekten de çok tarihi bir yol. Buralarda biliyorsunuz ki trekking yapılıyor ve biz de şu anda birazdan oranın üstünden uçacağız. Yamaç paraşütü ikili dediğimiz, tandem uçuşları dediğimiz uçuşlar yapılıyor. Siirt'te de tandem yapılıyor. Yani buraya gelen turistlerimiz e, Siirt'teki güzellikleri havadan da görmek isterlerse e, gelip burada e, tandem yapabiliyor. Gerçekten de Siirt'e gelip de Siirt'in güzelliklerini yerde görüp gökte de görmemek olmaz diyoruz.
Ben bu spora e, daha önce Alanya'da e, şahit oldum ve heves ettim. Bunu buraya taşımaya karar verdim. Geldim memlekette de sağ olsun Türk Hava Kurumu e, kurs açtı.
E, kurs neticesinde biz de buna katılım sağladık. Öncelikle bir hobi olarak gelişti ama e, ilerledikçe bunun üstlerine biraz daha koymaya çalıştık. E, bölgesel e, anlamda yarışmaya başladık. Şu anda Türkiye çapında yarışmalara katılıyoruz. Allah nasip ederse bunu bir milli takım seviyesine çıkarmak istiyoruz. E, coğrafi bakımdan zor bir bölge. Yamaç paraşütü çok elverişli. Karasal e, iklimin olduğu, tervil, e, termik aktivite, aktivitelerin e, çok e, çalıştığı bir bölgemiz. Manzarası çok güzel, doğası çok güzel.